Merhaba arkadaşlar, size Rusça haberler okuyacağım. Önce Türkçe, Almanca ve İngilizce yapacağız. Hem kendi çalışmam için hem örnek olsun. Google Translate yapacağız ama ondan sonra kendimiz subliminal bilgi yapacağız. Rusya, Kursk bölgesinin 46 sakinini Ukrayna'dan geri aldık. Rusya İnsan Hakları Yüksek Komiseri Tatyana Moskalkova, çatışmaların devam ettiği Rus toprağı Kursk bölgesinin 46 sakininin Ukrayna'dan geri alındığını bildirdi. Moskalkova, Telegram kanalından yaptığı açıklamada, Ukrayna tarafıyla yapılan müzakere sonucu Kursk bölgesi sakinlerinden 46 kişi Ukrayna'dan Rusya'ya geri döndü. Bunların 12'si çocuk ifadelerini kullandı. Bunun Rusya Devlet Başkanlığı İdaresi, Savunma ve Dışişleri Bakanlıkları ile Belarus'un ilgili kurum çalışanlarının etkileşim sayesinde gerçekleştiğini belirten Moskalkova, bu vatandaşların Ukraynalı askerlerce Kursk bölgesinden Ukrayna'ya götürüldüğüne dikkati çekti. Ukraynalı askerlerin Ağustos başında Rus toprağı Kursk bölgesine girmesinin ardından iki ülke orduları arasında başlayan çatışmalar devam ediyor. Önerilen video. Son dakika. Yazı boyutu. Paylaş. Favoriler. Sayfa başı. Günün önemli manşetleri. Evet, şimdi sıra Almanca'da. Bu şekilde kendimizi geliştiriyoruz. Russland. Wir haben 46 Einwohner der Region Kursk aus der Ukraine zurückgeholt. Die russische Hochkommissarin für Menschenrechte Tatjana Moskalkowa gab bekannt, dass 46 Bewohner der russischen Region Kursk, wo die Konflikte andauern, aus der Ukraine zurückgeholt wurden. Sayıları yanlış okursam kusura bakmayın. Wo zaten neresi demek. Hochkommissarin, yüksek komiser kadın. Die Russische, Rus oluyor. Ondan sonra wurden de abonnieren, abone olmak zaten biliyorsunuz. Bravo. Ondan sonra akzeptieren.